Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur Külliyatından Mektubat. Mucizesi Ahmediyye Aleyhisselam. Bu parça altın ve elmas ile yazılsa liyakat var. Bu parça altın ve elmas ile yazılsa liyakat var. Evet. Sabıkan bahsi geçmiş. Avucunda küçük taşların zikir ve tesbih etmesi. Avucunda küçük taşların zikir ve tesbih etmesi. Ve mâ rameyte iz rameyte sırrıyla aynı avucunda küçük taş ve toprak düşmana top ve gülle hükmünde onları inhizama sevk etmesi. Onları inhizama sevk etmesi. Yani dağıtması, bozması. Ben şakkal gamer nası ile aynı avucunun parmağıyla kameri iki parça, ayı iki parça etmesi ve aynı el çeşme gibi on parmağından suyun akması. Ve aynı el çeşme gibi on parmağından suyun akması ve bir orduya içirmesi ve aynı el hastalara ve yaralılara şifa olması. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın eli. Elbette o mübarek el ne kadar harika bir mucize-i kudret-i ilahi olduğunu gösterir. Yani Allah o elin sahibini tanıyor. Diyor ki ben bu kurumu tanıyorum. İşte ben bu kurumu vazifelendirdim. İşte şahitlerim bu mucizelerdir diyor. O mübarek el ne kadar harika bir mucize-i kudret-i ilahi olduğunu gösterir. Güya ahbap içinde o elin avucu küçük bir zikirhane-i sübhanidir. Ki küçücük taşlar dahi içine girse zikir ve tesbih ederler. Ve adaya karşı, düşmana karşı küçücük bir cephane-i Rabbanidir ki içine taş ve toprak girse gülle ve bomba olur. Ve yaralılar ve hastalara karşı küçücük bir eczahane-i Rahmanidir ki hangi derde temas etse derman olur. Ve celal ile kalktığı vakit kameri parçalayıp Kab-ı Kavseyn şeklini verir. Ve bir cemal ile döndüğü vakit Ab-ı Kevser aktan on musluklu bir çeşme-i rahmet hükmüne girer. Acaba böyle bir zatın bir tek eli böyle acip mucizata mazhar ve medar olsa, o zatın Halık-ı kainat yanında, o zatın Muhammed Aleyhisselam'ın Halık-ı kainat, kainatı yaratan Allah'ın yanında ne kadar makbul olduğu ve davasında ne kadar sadık, doğru bulunduğu ve o el ile biat edenler, ona söz verenler, ona katılanlar ne kadar bahtiyar olacakları bedahat derecesinde anlaşılmaz mı? Anlaşılmaz mı? Değil mi? Ona bağlı bulunmak ne kadar önemli. Ona güvenmek, ona tabi olmak, onun yaptıklarını yapmak, onu rehber edinmek, onu kılavuz olarak bilmek ne kadar önemli değil mi? Başka kılavuz aramaya gerek var mı? İşte Kur'an-ı Mucizül Beyan, işte Muhammed Arabi Aleyhisselam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.